Arkadaşlar merhabalar. Bugün Call of Duty'de ilk yeni başlayanlar için yapılması gerekenleri anlatacağım. Neler yapacağız? Onlardan size bahsedeyim. İlk başladığınızda arkadaşlar oyuna normal bir karakter karşınıza çıkacak. Sıradan yani. Oyun oynamadan önce ilk yapmanız gereken şey arkadaşlar, kontrol ayarlarınızı yapmanız gerekiyor. Kontrol ayarları. Eğer 3 parmak oynayabiliyorsanız sizin için daha avantajlı. Yok ben 2 parmak oynayabiliyorum. 2 parmakla idare edebilirsiniz. Ama tavsiyemdir 2 parmakla çok zordur. O yüzden 3 parmağı kendinize alıştırmaya çalışın. Kimileri 4 parmak kullanıyor. Saygı duyuyorum. 4 parmakta kullanan da var. O da kullanılabilir. Onu kendinize göre artık ayarlarsınız. Benim 3 parmak düzeni bu şekilde. Gördüğünüz gibi ateş etme tuşu sol üst tarafta. Eğilme, zıplama hemen sağ alt tarafta. Nişan hemen ortada kalıyor. Sağ ortada. Ondan sonra mermi değiştirme hemen altta. Alt kısımda. Bu eğilmenin hemen yanında. Bu istemediğiniz bu mesela şuradaki kırmızı olanlar. Bazı istemediğiniz fazladan ateş etme tuşları oluyor. Bazılarında gizle modu çıkıyor. Mesela şu üstte göründüğü gibi ortada üstte gizle düğmesi var. Düğmeyi gizle diye. Düğmeyi gizleyip onu gizleyebiliyorsunuz. En azından oynarken fazla yer kaplamasın diye. Benim ayarlarım bu şekilde. İsterseniz biraz daha bakın. Ona göre kendinize ayarlarsınız. Nasıl rahat geliyorsa. Ondan sonra ilk ayarları yaptıktan sonra çoklu oyuna geliyorsunuz. Burada Acemi Birlik eğitimine katılmanız gerekiyor. Acemi Birlik eğitiminde hem öğreneceksiniz hem de ödüller kazanacaksınız. Hediyeler. Tatbikat bölümüne girip Acemi Birliği.